Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler beraber arkadaşlar Ice Scream oynuyoruz. Yanımda İrem abla var. Hoş geldin İrem abla.
Hoş bulduk. Nasılsınız dostlarım? <laughs>
<laughs> Nasılsınız dostlarım?
Evet. Çok güzel bir
Bu arada birazcık daha ses konuşabilir misin?
Hayır, konuşamam. Ben böyle iyiyim.
Neden?
Çok kötü çıkıyor zaten sesim.
Yo.
Evet.
Hadi bakalım oynayalım. Şimdi ben genelde korku oyunları oynamayı çok severim.
Ben daha önce hiç oynamadım. Şu an pek oynuyorum.
Evet. Birazdan sana da vereceğim.
Hayır verme. Sen korkarsın.
Vereceğim.
Sen oyna.
Şimdi bir yerde şu sapanı alacağım. Tamam, anladım.
Ben sana çeviri vereyim mi?
Tam çevir.
Çeviremem. Niye?
Niye? Ay dur bir dakika.
Şimdi bak. Pencereye.
Pencereye atacağım.
Ha.
Bak. Şöyle şişman bir tane arkadaşımız var.
Bak ya.
Oh, hello.
Bu arada bunun 4. bölümüne kadar vermiş.
Don't you want to try my delicious ice cream?
Onu da yaparız İrem ablayla.
Hmm?
Ben korkmazsam yaparsın. Korkunç değil.
Bak çocuğu donduruyor.
Korkunç değil.
Gördün mü bizi?
Get in here, you little
Kilitliyor oraya çocuğu. Şimdi birazcık hızlı olmamız gerek bizim. Ay. Şuralara bir bakalım. Sapan arayacağım. Ne diyor İrem abla, çevirir misin?
That boy, bu oğlan. Anlamadım. Büyük hiçbir şey anlamıyorum şu anda, biliyor musun? Birazcık çevirmeyim iyidir. Ama tam çeviremem.
İn in in. Allah. Şu adam bizi görmeden. Gir.
Böyle
Gir. Evet girdim, şu an adamı izliyorum.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
Bugün iki çocukları öldürdüm diye bir şey diyor sana.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Ice cream eğlenceli, eğlencelidir.
Aşkım.
Ice cream fun. <laughs> O kadar çeviri anladım.
Ay bismillah.
Çevirim çok da iyi değil yani, o kadar da. Pek daha fazla yapıyorum.
Ödüm patlıyor şu an, bunu aldım. Ay herhalde sen benim büyüğümsün.
<laughs>
Ay. Aç burayı.
Bağırma. Bence hiç korku.
Şimdi İrem abla buralardan bir yerleri arayıp sapan bulacaksın.
Sapan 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 sapan.
Şuradaki çekmeceleri falan al. Şimdi İrem abla oynuyor arkadaşlar. Bence diğer çekmecede ben
Boş.
Şurada bir tane daha çekmece var.
Şuradan çıktı.
Bak girdiğin ya, birazcık daha hızlı olur musun acaba?
Tam bir dakika dur. Yapamam.
Bir dakika, sapan var ki orada. Geri dön. Sapan diyorum pardon. Ay. Belki atarsın. İn şimdi örümcek adamı.
Adamın kafasına atayım
Aferin be.
Attım. İneyim mi aşağı?
Hayır inme. Adam şeyi sen saklan şimdi. Şeyi. Adam geçsin oradan. Bunu at bu arada. At, gerek yok buna.
Kalk ulan kalk gel.
Adam minibüse gidince çık. Tamam mı?
Korkuyorum ama şu anda birazcık.
Evet, oynayınca korkuyorsun işte.
Windows'a basınca mı çıkıyorum dışarı? Buraya basınca.
Aha.
Tamam.
Ya adam bir gitmiyor ki.
Giden buradan. İneyim mi?
İn istersen, umarım yakalanmazsın. Şey yapmasın bak böyle.
Sen dur bekle daha. Adam koş koş koş.
Hemen hayır hayır.
Ne oldu?
Ya yakalanacağız. Dur hemen bas.
Girdim. Adam görmedim bir tane.
Gördüm.
Çocuk muyuz şu an?
Ne yapalım? Ay ben yapamayacağım ki.
Ben çok çığlık atıyor. Atma çığlık. Hiç korkunç değildi daha demin.
Ben korkuyorum. Allah geliyor.
Sadece birazcık gerildim. Korkmadım. Bir anda karşıma da çıkmadı.
Orada.
Burada bekle. Sonra hemen aşağıya. Diyor mu?
İneyim mi?
Sen
Umarım gelmez. İşte. Ay umarım gelmez ya. İstemiyorum çünkü gelmesini.
nasıl çıkacağım peki?
He?
Nasıl çıkacağım buradan? Adamı görmüyor şu anda sen.
Adam şu an gidecek işte oraya.
Kurtarmasak olmuyor mu o çocuğu? Para polisi. Telefonun mu yok?
Aynen <laughs> doğru. Mantıklı aslında.
Git annenin telefonunu al, telefonun yoksa da yani. Yok, ev telefonu da var.
Lan yürü git.
Koşmuyor da bir de yani. İyice gelecek. Görmüyor, bu taraftan gidiyor şimdi.
Alamıyorum ki bunu. Aa, geliyor.
Çığırma. Help that boy diyor.
Çocuğa yardım edeceğiz işte, erkeğe.
Bir anda çıkacak şimdi karşına, çığlık atacak.
Yürü git.
Vallahi gerildim şu anda.
<laughs> Gelirimiz var çünkü.
Korkmuyorum ama bak, gerildim sadece.
Bana da doğru.
Gerilmek ayrı, korkmak ayrı.
Git buradan.
Bir git lan. Bip git.
Bip git.
Çok güzel, kendimi sansürledim.
<laughs> Şuraya hemen gireceğim şimdi, kapıyı böyle kapatacağım.
Değil mi?
Nereye gidelim hemen seç. Hadi.
Ay çocuk ve araba kullanıyor.
Al sen.
Mükemmel. Çocuk araba kullanıyor.
Çocuk değil ki o.
Çocuk daha demin yakaladı ya bizi, çocuk dedin ya.
Ay hemen.
Ne yapacağız şimdi?
Geldik buraya.
İneceğiz. Sonra ne yapacağız?
Aynen ineceğiz buradan. Kapıyı aç in.
Adam gelmiyor buraya.
Ay adam gelecek tabii ki.
Ha, buradan.
Şurayı şimdi açamıyorsun. Çekil çekil bak adam gelecek.
Çekildim. Neredeyim?
Adam orada <laughs> çıkar birazdan bak dikkatli ol. Şuraya geç. Bin şuraya. Ay bilmiyorum.
Ya.
Kaç lan kaç. Şuraya. Koş lan koş.
Lan gidemiyorum.
Bas. Heh.
Ay ne kadar kötü bir oyun bu.
Bak bilmeceler çözmelisin buradan.
Bu ne bu?
Tamam. Lan videoyu durduracaksın. Şunu çekeyim buraya. Bir dakika dur.
Durdurmadım, dur.
Dur bir. Heh, tamam.
Nerede dur? Buraya saklan.
Saklan oraya. Gelecek mi?
Bilmiyorum. Şu an çok gerildim. İneyim mi aşağı?
İn.
Bir şey diyeceğim. Şimdi ölürsem en baştan başlıyoruz oyuna.
Hayır.
Tamam o zaman iniyorum.
Tekrar buraya geliyoruz. Bak orada. Seni gördü kaç. Saklan o çöp kutusuna. Çöp kutusuna saklan. Girdim. Bak her şu müzik öttüğünde o oradadır. Tamam mı?
Tamam. Niye peki biz kaçtık ondan? Ne ara geldi bu buraya?
Tamam.
Işınlandı mı?
Gitti.
Sen oynasana, ben çok gerildim şu an.
Sonra
Çığlık atma ama bak. Orada hala.
bak gitti.
Got to ice, chubby kids, and we're gonna make some ice cream fun.
Gördüm.
Lan yürü git. Çok gerildim.
Elin ayağın dolaşıyor değil mi?
Evet. Açılmıyor. Oh, Allah sıkıştım burada. Ay. Al sen oyna. Çok gerildim.
Geçelim mi?
Evet tamam. Geç.
Şimdi inme sen buradan, olmuyor mu?
İn. Aa bak şimdi. Biz şimdi ceza yerindeyiz. Bu adamın olduğu yerdeyiz. Şimdi dur ver bana. Ben buradan çıkayım, kaçayım.
Al oyna.
Şimdi şuradaki camı kırman gerek. Çünkü bak mesela burayı açarsam eğer buradan gelebilir. O korkunç olan.
O çok
Açılmıyor. Buralarda bir yerlerde acaba sapan var mı? Sapanla çünkü camı kıracağım.
Sapan olması olmuyor mu? O kapıyı aç.
Olur. Dur var mı bir şey yok.
Ne geliyor mu adam? Baksana.
Yok şu an buraya gelemez o.
Neden?
Gelemez o buraya. Çünkü burası bizim ceza yerimiz ya. Ah anahtar. Ya buraya gel anahtar.
Bu ne? Ne yapacağız bantı?
O kapıyı kapat. Bak o kapının arkasında bir şey vardı. Daha demin çıktığın yerin kapıyı kapat. Arkada bir şey var. Bir şey değil mi? Su var orada. Al oradan tahtayı kır işte camı.
Bu bantı ne yapacaktık? Aha bak burada.
Görmüyor musun bizi?
Hayır gelme.
Sen kırarsan içeri girecek. Çok güzel.
Nasıl bir gülüş be.
Gelemiyor yani değil mi şu anda şuraya? Şu anda gergin değil.
Evet gelemiyor. Burası kapalı işte. Burası kilitli.
Şu ne?
Bu ne bilmiyorum ben de.
Alsana bandı yerden.
Bant nerede?
Alamıyorum.
Atılmıyor. <laughs> Sinirim bozuldu.
Camı açman lazım.
Is anybody watching?
Lan. Ödüm patladı.
Anybody watching? İzleyen var mı diyorsun?
Ne haber lan? Tırnak. <laughs> Tırnak.
<laughs> Kapı o açılmıyor.
Burayı açayım.
Üstü aç, üstü aç.
Yok ki bir şey. Ha? Aynen.
İçine girdi kapı.
Şöyle kapat. Aa bir dakika.
Ne oldu?
Bunu şimdilik bir açacağım.
Suyun içine düşmedi yalnız.
Aynen doğru. Şuraya da gitmem gerek.
Zıplayamıyor mu?
Zıplama tuşu yok. Aa bir dakika çıktım. Çıkamadım.
Çıkmıştım. Hızlı git. Tamam ki.
Nerede lan adam?
Bilmiyorum.
Kesin bu tarafta. Şimdi buraya gelecek o. Tahminen öyle. Ya buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum ki.
Kötü bakayım be.
11 dakika olmuş da zaten videoda.
Peki.
Şurayı açabilir miyiz acaba? Açılmıyor.
Buraya çıkalım.
Soon there will be no one left.
Oyunu bilmiyorsun. Benden daha iyi biliyorsun ama.
Ne yaptım şu an hiçbir fikrim yok ne yaptım. Geçemiyorum ki karşıya. Orada bir şey gördüm.
Değil mi? Aa! Al bunu. Aha bantla.
Bak açıl.
Dikkat et. Gelir birazdan.
Şuraya saklansam görebilir mi beni?
Görür.
Şuraya girsem.
Aa, İrem abla gitsene artık daha.
Evet, al sen yap şimdi.
Geldi işte.
Ben yapamam.
Evet arkadaşlar şimdi şurada şey var işte bakın. Ben sapan diyordum ama buydu işte o dediğim şey. Topu alacağız.
Amerikan futbol topu. Amerikan futbol topu.
Bak orada yatıyor şu an. Acaba camı açsam haberi olur mu?
Çok ses çıkar bence.
Bence de.
Kapıyı açsan da ses çıkıyor.
Doğru.
Oraya at, kapıyı atmaya çalış.
Kapıyı atayım uyansın.
What is it? What is that?
Ya.
Aha bak geliyor.
Git ya, başka yere git be yine.
Aynen ya. Bak buraya da yapmışız, olmuyor ki şimdi. Ne? Nasıl gülmek o ya? Şuraya kırsam mı acaba?
Kır hadi, kır. Girebilir mi oradan? Nerede lan? Gelecek nerede?
Is anybody looking?
Nereye gidelim? Buraya gidelim mi?
Playground'a git. O kadar korkunç değil. Sadece ben bir şey diyeyim mi? Ben asla hızlı değilim.
Sıra sende.
Oyunlarda bile. Oyunlarda bile hızlı değilim. Bulmacalarda bile. Buraya da gel.
Ölmemeye çalışalım ama çünkü ölünce şey oluyor.
Nereden bulacağız burayı?
Çocuk şu an şey olmuş ha. Buzluktan çıkmış. Hayır sakın çıkmış şu an. Oralar çünkü
Buradan göremiyorum. Buraya açamıyorum.
Açabilir miyiz acaba taraflarını? Bak şu an oradan gördün mü sen onu? Hayır ben onu oradan gördüm. Biraz önce oradaydım.
Şuraya basmayalım.
Tamam istersen geçmiyor.
Şimdi açamıyorum ama burayı kendisi.
Açamıyorum. Sen açabilirsin sadece.
Niye böyle bir oyun çok saçma. Adam çok akıllı ama açamıyor.
<laughs> Aynen.
Adam insan yok. Hadi başka yere gidelim. <laughs> Nereye gidelim?
Bak şimdi eğer buraya gidersek burası bizim cezaevimiz. Burası sanırım kendi bahçemiz oluyor. Yani ilk geldiğimiz yer. Veya buraya da gidebilir misin bilmiyorum ama bu taraflarda gezinebilirsin.
İniyor musun aşağıda?
İyi mi? Şu an taraflarda. Bak müzik var şu an fark ettiysin. Hele bir gitsin o zaman. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok korkuyorum.
Bile bile de sana veriyorum ha. Ne bileyim ben. Aa bir dakika orası açılıyor. Dene bak.
Şurada bir yer var, şurada bir yer.
Ana.
Bak ne kadar akıllıyım, gördün mü?
Çok akıllısın gerçekten. Akıl zeka fışkırıyor.
Şurada bir şey var bence. En büyük olan şu ana kadar burası.
Bak burası var. Burayı aç. Açılmıyor. Ne gerek? Allah.
Yakalandık.
Geliyor kesin buraya.
Al sen tut.
Her an benim şu an elim titriyor.
Çığlık atma bir dakika. Şöyle şöyle. Uzakta tutalım azıcık. Girebiliyor mu buraya böyle?
Girebilir mi bilmiyorum. Ya herhalde sürüklenerek girir yani. Biz öyle giriyorsak. Ama o şimdi büyük ya.
İnşallah giremez abi. İnşallah. Uzakta değil, yakın.
Nerede ki o?
Gitti.
Şuradan gitti o. Ben onu anladım ben. Bir şey bulmalıyız ya. Bu oyunun bir tane hilelisi açılıyordu. Ama nasıl açılıyor bilmiyorum.
Şuraya git, şuraya git. Şuradaki şeylere git.
Geliyor.
I'm going to kill some kids.
Kaç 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 kaç. Çabuk kaç.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice
Ya.
Sesi geliyor.
cream.
Demogorgon mı dedi lan? <laughs> Burada ne yazıyor?
Anlamadım. The gate you.
Hiçbir şey anlamadım. Will ecek acak şeyi eki ya da direkt.
Şey yapsana, telefonu getirsen de şeye baksak ya. Çevireye.
Bir dakika. Bu kapı this gate has not been used for long time. Bayağıdır açılmadı diyor sanırım. Kullanılmadı bayağıdır diyor gibi bir şey.
Ama buraya bir şey gerek yani. Gate.
Arka taraftan mı açılıyor acaba?
Bilmem ki oradan nasıl gireceğiz?
Bilmiyorum. Öbür tarafta da bir kapı var çünkü o tarafta da yani.
Evet, çok yakınlarda o şu an.
Niye gidiyorsun şu an oraya? Nereye kadar frene? Oyun hiç korkunç değil. Sadece çok gergin. Sabah olsa eğer oyunda da biz şu an sabah oynuyoruz. <laughs> Akşam oynasam kesinlikle çok tırsarım da.
Nerede o?
<clears throat> Yok. Lan çıksın sandım yanlışlıkla orada. Tamam biz burada ömür boyu kalacağız böyle.
Aynen. <laughs> Biz burada ömür boyu kalırız artık. Video bu arada 20 dakika sürsün, kapatırım. İkinci bölüme geçeriz o zaman da.
1 hour later.
İkinci bölümde de hiçbir şey yapamayız. Aa.
Ha orada.
Görecek seni, görecek seni, görecek.
Geçtim buraya, geçtim geçtim. Ay bismillah.
Şu tarafa git, şu tarafa git. Bak o taraflarda bir yerde bence. Geçemiyoruz anasını sattım o şeyse.
Yok ki.
Geliyor galiba.
Geliyor mu?
Bilmiyorum.
Geliyor.
Ha geliyor. Orada aralıktan bizi görmüyor mu orada?
Gelmiyor sanırım. Eğer görürse biz şey yedik. Naneyi yedik.
B, N, B, K yedik.
<laughs> O kafam.
Anlayana.
<laughs> Kafam vurdu. Bismillah. Her an çıkabilirmiş gibi ödüm patlıyor yani.
Oraya içeri gir.
Şuraya bir geçsem.
Hiçbir şey olmadı evet. O yapboz parçası ne? Bir şey yapılıyor oraya. Bas bakayım ben ne yapılacak? Ne oldu? Ayağa kalk. Görebilir misin orada? Ne yaptın?
Ne oluyor?
Bir şeylere bas. Ne olacak acaba?
Ne bileyim ben.
Bas hepsini. Öbürünü de hepsini aşağı indir. İndir.
Bu düğmeye bas. Bastım.
Anahtar, enektar gerekiyor. Enektar.
Enektar ne oluyor?
Anahtar.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Vay canına, çok akıllısın.
Enektar. Hakan, enektarlar koltuğun altında kalık da beni ara.
<laughs> Onu bilmiyorum.
Ben biliyorum. <laughs>
Yok canım.
Allah! Ödüm patladı. Ay sıkıştım.
Bunu da burada benim de patladı.
Sıkıştım. Eyvah.
Sıçtım da, sıçtım da.
Sıçtım da.
Eyvah.
<laughs> Allah senin belanı versin dondurmacı bir.
Böyle dondurmacının ağzına sıçrarım.
<laughs> Nereden gidiliyor lan? Buradan gidiliyor. Geliyor mu?
Belki de.
Bu tarafa doğru gideceğim.
Git arabanın içine bin, yürü. Git buradan.
<laughs> Nereye gideyim?
Evine git. Ev en güvenlisi.
Eve gidelim. <laughs> Kapıyı kapattık.
Bir kapatmadın, girecek içeri. Sonra öldürecek seni.
Gidemiyorum. Buraya girdim.
Gelecek. Gelecek seni.
Girecek misin?
Alttan enektarlar koltuğun altında kalık da beni ara. Koltuğun altlarına bak. Belki vardır.
Bura nere lan?
Eve geldim. Parka geldik. Evimiz park yeri.
Evim değil ki burası.
Eve geldik ya.
Hayır, burası ev değil. Çocuğa bir bakacağım. Lan çocuk!
Çocuk ölmüş orada. Help me.
Oğlum kalksana buradan.
Help me.
Sen çok şişmansın. Şey yaparsın, burayı açarsın kardeşim. Ne diyor?
Bak anahtar lazım buraya.
Ne anahtarı lazım?
Aha, açmak için anahtar lazım işte.
Ne anahtarı diyorum işte ben de.
Ne bileyim ben. Sanki oyunu her gün bu oyunu oynuyorum ben. Her gün böyle bu oyunu oynuyorum ben.
Her gün.
Şey yapsana, bu oyunun hilesi var mı böyle?
Hilelisi var.
Dondurmacının daha yavaş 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 daha daha yavaş geldiği bir oyun. Var mı?
Var.
Nerede hani dondurma?
Allah.
Allah ödüm patladı. <laughs> Kesin buradan gelemez dedim şimdi adam.
Ödüm patladı.
Ödüm patladı ya.
Geldi. Allah'ın belası bu taraf. Allah senin belanı versin. Gerizekalı niye buradan geliyor?
Başka yere git. Başka yere git.
Kapı açıl. Buradan gelecek. Buradan gelecek. Allah senin belanı versin gerizekalı.
Ben oradaki o çocuk olsam evden çıkmazdım. Eğer çocuksa da.
Ben de <laughs> veya çocuğu kurtarmaya gitmezdim.
Çocuk ne yaparsa yapsın umurumda değil yani benim.
Aynen ya, kaçırası bana ne? Buraya gidelim.
Eve niye gitmedi? O eve gittiydik ya da.
Eve gidemiyoruz ki.
Ev en güvenlisi, eve git.
Biraz önce şey gittik yani, buraya gelmiştik.
Şey yapabilir. Neydi onun adı böyle maymuncukla bir şeylerle tel tokayla falan. Açabilir yani bence orayı.
Mantıklı.
O 2 saat uğraşmasına gerek yok. Ben oynamam.
Sende sıra.
Ben oynamak istemiyorum. Teşekkür ederim kal.
Ya ama.
İzlemek daha eğlenceli. Ben sana tavsiyeler veririm. Ana tavsiye, aba tavsiye.
Burada. Baba tavsiyeleri.
Aba tavsiyeleri harbiden çok iyi. İçeri gir.
İçeri girilmiyor. Miau. Hele bir buradan gelsin. Allah seni belanı versin geri zekalı. Allah'ın belası. Allah seni de kahretsin. İnşallah ölür geberirsin. <laughs> İçimden bütün bedduaları okuyorum şu an.
Evet. Dönüp duruyorsun da yani.
Burada.
Arkamızda girdi.
<laughs> Görmedi. Kör.
Sus bence, daha çok öyle deme. Abiciğim lütfen gel.
Allah seni belanı versin. Umarım ölür geberirsin.
Arabaya binelim.
<laughs> Arabaya bir.
Önüne çıkacak şimdi.
Çıkmadı Allah orada. Ay. Ay ben böyle iş yapayım.
Ben kalp krizi geçireceğim. Gir arabaya çabuk gir.
Gir gir gir.
Şu anda elim titriyor.
Kapıyı kapat. Gir şuraya. Eve git, eve git. Gidilmiyor ki eve. Nereye git? <laughs> Eve kafeteryaya gittim. Allah.
Hiçbir yere gitme, kal orada ömür boyu.
Ben burada ömrüm boyu kalırım artık.
Ben
22 dakika. Şuraya bas. Aynen.
İnme bence oradan sen. Benim elim ayağım soğudu böyle ve kanım çekildi.
Terledim lan. Sen de sıra.
Sen ayağım istemiyor.
Hadi ne olur. Ne olur sen de.
Tamam.
Şu tarafa basma çünkü o zaman ses gitmiyor. Bak şu tarafa da aynen.
Böyle mi?
Şuradaki hoparlörü kapatma çünkü ses gitmiyor o zaman.
Şurada hoparlör var. Böyle yapabilir miyim?
Yap ama hoparlörü kapatma. Mani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kafeteryaya geldim bak senin için. Belki bir çay kahve falan içersin onunla. Aha geliyor.
Oradan görebiliyorum.
Ha.
Kapıyı mı tıklatıyor lan o?
Aa. Ha geliyor.
Gerilim müziği başlasın time.
Hadi bakalım.
Aa, nereden bakacağımızı buldum lan.
Şu kafanın arasından da bakabilirsin.
Buradan da bakabiliyor bakacağım.
Burası birazcık kötü oluyor.
Daha çok görüyor en azından, böyle görüş mesafem var.
Aha.
Bak geldi burada. Açayım kapatayım mı kapıyı?
<laughs> O zaman direkt gelir ki.
Açabiliyor mu kapıyı?
Açabilirsin. O zaman hayır. Açın kapatırsan eğer. Aha bak aç kapat şimdi. Aç kapat. Bak videoyu o zaman şey olarak sonlandıralım. Cezaevinde sonlandıralım. Cezaevinden çıkalım.
Bing bing. Kapan lan kapan. Benim patladı. Ay bir an yakaladı sandım beni. Ne oluyor?
Çocuk buraya, adam buraya gelince şey yapsana.
Ne? Açayım.
Yani kapıyı açıp kapatsana. Ha geliyor.
Açıyorum, hazır mısın?
Açıp kapat.
Ne taraftan gelecek?
Ne bileyim ben.
Azıcık yaklaşmam lazım şu kapıya. Dur şu taraftan çıkıp. Adam görmeyelim.
Kapat hadi. Kapatamıyorum.
Kapatamıyorum, kapattım. <laughs> Kapatamadım. Kapatamadım.
Allah.
Adam nerede?
Korku şeylerine genelde hep gülürüm ben.
<laughs> Ben şu an sinirim bozuldu.
Çok...
Bu çocuk burada uyuyor.
Allah'ım. Ben korkudan gülüyorum.
Bu çocuk burada.
Çocuğum bak biz senin için çalışıyoruz burada. Sen ne yapıyorsun?
Bizden küçük yani bu çocuk da. Çocuğun üzerine çıktım.
Şuna bak. Ay çok terledim. <laughs> Çok sıcak. Çok daraldım şu an.
Çocuğa yukarıdan bakıyorum.
Biz tepedeyiz kardeşim. Yükseklerden sesiniz gelmiyor.
Hadi geç artık. Çık çık çık.
Nerede lan o?
Çöp kutusunun içine saklanabilir misin ki?
Buraya mı?
Evet.
Ben şimdi korkacağım çok.
Ne oluyor lan? Şu taraftan geçebilirsin. Orada mı ki?
Ama olmadığımızı biliyoruz. Bilmiyorum nasıl olur.
Ah dur.
Yakalandık.
Ver. Ben de sıra.
Bitireceğim mi videoyu başka bir ikinci parta mı geçecek?
Şuraya geçince ikinci part ikinci oyuna geçeceğim.
Ben geçemem.
İki tane oyun var yani bu oyunda.
Nasıl bitireceğiz oyunu?
Bak burayı kapatmış.
Şerefsiz.
Ha levye.
Levyeyle açabilirsin orayı.
Nereye açayım?
Şeyi, tahtayı.
Açabilir miyim?
Evet. Levyeyi hiç kullanmadın mı hayatında sen?
Gitti mi ki?
Ben kullandım.
Ha bak buraları açıyor.
Zor, zor bir kullanım. He, aç.
Gelecek kesin.
Böyle bir vuruyormuş, açıyormuş böyle kapıyı falan. Ya bizim niye her gittiğimiz yere geliyor bu?
Ne yapıyorsun lan sen burada diyormuş. Çünkü arabayı kullanan kişi o.
Biz niye arkadayız o zaman?
Ne bileyim ben, bir çocuğu kurtarmak için çabalıyoruz burada.
Niye attın levyeyi, adamın kafasına vurardı.
Aman Allah belanı geliyor.
Bir şey diyeceğim, burada bir daha yakalanırsak aynı yerden başlarız.
Evet, buradan başlıyoruz yine. Allah'ın cezasına geliyor.
Şimdi çimler, küfürler yağdırıyorum adama.
<laughs>
Gerçekten yağdırıyorum şu anda.
İçeri gireceğim.
Gir.
Giremiyorum. Allah'ın belası geliyor. Video sonlandıracağım burada.
İkinci parta geçecek.
Hadi playground'un oraya gidelim. Burada şimdi videoyu sonlandıramadım.
İkinci bölüme geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bu arada arkadaşlar bu türden daha fazla videolar istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İrem abla senin diyeceğin bir şey var mı?
Hayır yok. İkinci part gelecek değil mi?
Evet, ikinci parti yine İrem ablayla yapacağım. Görüşürüz. Size çok ama çok seviyorum. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.